on altı yirmi Haziran haftasında borsada düşüş vardı. BIST yüz endeksi yüzde bir nokta on yedi kaybetti ve dokuz bin iki yüz üç nokta otuz yedi puandan haftayı tamamladı. Bu haftada on altı yirmi Haziran haftasında en çok değer kaybeden hisseler hangileriydi? Gelin birlikte bakalım. Birinci sırada Borlease Otomotiv var. Ee, Borlease Otomotiv haftaya doksan dört lira altmış kuruştan başladı. altmış üç lira doksan kuruştan tamamladı. yüzde otuz iki kaybetti bir haftada. Birleşim Grup Enerji Yatırım Bigen hissesi on beş lira otuz iki kuruştan başladı haftaya, on bir lira otuz kuruştan haftayı tamamladı. yüzde yirmi altı kayıp var. Trabzonspor'da bir lira yetmiş kuruştan haftaya başladı. bir lira otuz kuruştan haftayı tamamladı. yüzde yirmi üçlük bir kayıp var. Derlüks Yatırım Holding, e, volatilitesi çok yüksek olan bir hisse, iki bin yirmi beşte çok ciddi bir prim yaptı ve o yaptığı bütün primleri, e, geri iade ediyor. Adeta otuz beş lira on dört kuruştan haftaya başladı ve otuz liranın da altına indi, yirmi dokuz lira sekiz kuruştan haftayı tamamladı. yüzde on yedilik bir kayıp var. Altın Kılıç Gıda kırk bir lira altmış kuruştan haftaya başladı. otuz beş lira elli kuruştan haftayı tamamladı. yüzde on dörtlük bir kayıp var. Uşak Seramik beş lira sekiz kuruştan haftaya başladı. dört lira otuz beş kuruştan haftayı tamamladı. yüzde on dörtlük bir kayıp var. Enda Enerji Holding on yedi lira altmış dört kuruştan haftaya başladı. on beş lira kırk altı kuruştan haftayı tamamladı. yüzde on ikilik bir kayıp var. Formet Çelik Yapı Kapı, pardon, Formet Çelik Kapı üç lira yetmiş iki kuruştan haftaya başladı. üç lira yirmi dokuz kuruştan haftayı tamamladı. yüzde on birlik bir kayıp var. Birko Birleşik Koyunlulular Mensucat yedi lira yirmi dokuz kuruştan haftaya başladı. altı lira kırk yedi kuruştan haftayı tamamladı. yüzde on birlik bir kayıp var. Ve Sanica Isı Sanayi dört lira kırk yedi kuruştan haftaya başladı. üç lira doksan yedi kuruştan haftayı tamamladı. Yine yüzde on birlik bir kayıp var. on altı yirmi Haziran haftasında en çok değer kaybeden on hisse bu şekilde sıralandı.